Zombie Apocalypse.
Evet sevgili bahis severler, hoş geldiniz. 20 Aralık Pazar gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Çok enerjik olmaya çalışıyoruz. Bugün de yine kazandıracak maçlar var diyoruz. Özellikle VAR'a dikkat çekiyoruz. Çünkü birçok VAR kararıyla biliyorsunuz goller iptal oluyor. İşte offside'lar oluyor, penaltılar iptal ediliyor, tekrar ediliyor. VAR'larla ilgili bütün kaderimizi artık VAR'lar belirliyor neredeyse. VAR'ların çok konuşulmadığı, bol gollerin yaşandığı bir pazar günü yaşarız inşallah diyerekten hemen başlayalım ilk maçımıza. Bugün 7 tane maç sizler için yorumlayacağım. İlk maçımız hemen ekrana gelsin. Denizlispor Alanyaspor mücadelesiyle başlayacağız. Tabi bunun öncesinde iddaabilir.com yine aşağıda yazıyor. Oradaki sitemizden de burada vermediğim maçlar dışında da cumartesi videomuzda da söyledim. Başka liglerden maçlar da veriyorum. 8-10 tane, 12 tane, 14 tane. Oradan da kafanıza yatan maçlardan seçebilirsiniz. Yine iddaabilir uygulamamızı şuradaki tanıtım videosunu mutlaka izleyerek hem Android'den hem de Apple Store'dan iOS'cularda, iPhone'cularda indirebiliyorlar artık. İçindeki iletişim, uygulamanın içindeki iletişim bölümünden sorun olursa yazabilirsiniz diyelim ama uygulama tanıtım videosunu mutlaka izleyin. Oraya zengin olma hayaliyle gelmeyin. Oradan da kuponlarımızı veriyoruz. Yani hem YouTube'u takip edeceksin, buradan 6-7 maç, 8 maç alacaksın, kafana yatıyorsa değerlendireceksin. Aynı fikirdeysek hem iddaabilir.com sitemize gideceksin, orası ayrı. Hem de uygulamamızdan kuponlarımızı takip edebileceksiniz. Yine sistem kuponları ve Derman'ın basketbol kuponları ile beraber sizlere yardımcı olmaya buyurun yönetmenim.
Uygulamayı satın alan arkadaşlar aynı zamanda da hani o hesaplarıyla iddaabilir.com'a girebileceklerini düşünüyorlar ama orası bir web sitesi ayrı, tamam.
Evet arkadaşlar, uygulamayı satın alan arkadaşlar da gidip oradaki mail adresleriyle iddaabilir.com web sitemize de girebileceklerini düşünüyorlar ama orası ücretsiz bir web sitesi.
Ücretsiz.
Yani orada normal mailinizle kaydolup normal şifre oluşturup da kaydolabilirsiniz. Kaydolmadan da maçları ana sayfadaki görselden görebiliyorsunuz zaten. Diyelim, onun dışında başka hatırlatacağımız bir şey var mı? Siz de yorumlara mesela güvendiğiniz maçları yazın, bugünle ilgili güvendiğiniz güvenmediğiniz kuponlarınızı yazın ve özellikle Beşiktaş Erzurum maçı ile ilgili skorunuzu da soracağım sizlere. İlk maçımıza geçelim yine. Cesur davrandığımız yüksek oranlı maçlarımız da var. Bakalım neler olacak pazar günü, nasıl geçecek bakalım. Denizlispor Alanyaspor mücadelesi. Tabii Denizlispor'un başına Yalçın Koşukavak geldi biliyorsunuz. Başarılı olduğunu düşündüğüm ve burada da en azından takımı bir süre sonra başarılı bir şekilde yükselteceğini düşündüğüm bir hoca. Ama tabii ilk maçtan daha henüz etkisini göstermeyecektir diye düşünüyorum. Ya da yani en azından yenecek kadar göstermeyecektir diye düşünüyorum. Yine Denizlispor'un kötü gidişi devam ediyor. Defansif şekilde tabii Alanyaspor karşısında oynayacaktır. Her zamanki gibi kontralardan gol bulmaya çalışacaklardır. Bakalorz orta sahada cezalı görünüyor. Denizlispor'da Alanyaspor'a baktığımızda Babacar'ın cezası var, kart cezası var biliyorsunuz ama Efecan Karaca falan iyileşti. Onun dışında Babacar dışında önemli bir şey görünmüyor. Tabii onlar da en son Beşiktaş'ı yenmişlerdi. Moralliler ve kupada da Adanaspor'u farklı bir şekilde geçtiler biliyorsunuz. Bu deplasmanda yine Alanyaspor kazanmaya yakın ama ben çok fazla gol olacağını düşünmüyorum. Hem Alanyaspor'un golü bulduktan sonra biraz daha skoru tutarak böyle mücadeleye devam ettiğini görüyoruz. En azından son zamanlarda çok fazla gollü maçlar oynamıyorlar. Rakip üstüne gelince belki 2'yi de atarlar. Yani 2-0 2-1 ayarında bir maç bekliyorum. 3.5 alt sağlam olacaktır bana göre. 1.30 oranıyla. Dediğim gibi 4 gol çıkmayacaktır bu mücadeleden diye düşünüyorum. Riskli olarak da hani bir tane normal tercih, bir tane de riskli tercih vereceğim. Alanyaspor'un kazanması normal sonuç olacaktır. Bir aksilik olmazsa 1.65 orandan değerlendirebilirsiniz ama maçın ideal tercihi bana göre kuponlarda 3.5 alt yer alabilir. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Tottenham Leicester City mücadelesi mesela, bu biraz riskli bir tercih olacak ama ben olabileceğini düşünüyorum. İki tercihimiz de güzel bence. Tottenham hafta arasında Liverpool karşısında son dakikada yediği korner golüyle 2-1 kaybetti. Lideri yenerek liderliğe çıktı Liverpool biliyorsunuz ve bunu da sistem kuponumuza değerlendirmiştik. Cumartesi videomuzda göstermiştim. 1200 lirayı bir Firmino'nun korner golüyle kaçırdık yani. Cumartesi videomuzu izlemeyen varsa başında anlattım, görebilirler. Yine uygulamamızda sistem 4-5-6 kuponumuz vardı. Yine 135 lira kazandık ama o golle 1200 liradan olmuştuk. Leicester'da Everton karşısında kendi evinde 2-0 yenildi. Tabii bunun moral bozukluğu da olacaktır. Tottenham'da bu Liverpool yenilgisini telafi etmek isteyeceklerdir. Tabii Tottenham'ı ben beğeniyorum. Bu senenin gizli şampiyonluk adayı da ama artık gizli de değil. Baya baya şampiyonluk adayı oldu. Çok önemli. Bir sakat cezalı iki takımda da görünmüyor gibi şu anda baktığımız zaman Tottenham yine klasik 4-2-3-1 ile sahada olacaktır. Yine ileride Harry Kane, arkasında Ndombele, sonla yine Heung-min Son biliyorsunuz performansı yine harika gidiyor. Lucas Moura da sahada. Leicester'da yine 3-4-2-1 ile yine ileride Jamie Vardy, arkasında Maddison ve Barnes'la birlikte. Zor bir maç olacak ama bence zevkli, bol tempolu, gollü bir maç bekliyorum ben. Benim senaryoma göre Tottenham 2-1 ya da 3-1 kazanacaktır diye düşündüğüm için biraz da riskli bir tercih ama yine kafasına yatanlar, aynı fikirde olanlar maç sonu 1'i alabilirler. 1.85 oranı var. Onun dışında maç gollere gidecek olanlar nasıl olabilir? Dediğim gibi 2-1 3-1 düşündüğüm için tempolu, zevkli ve erken gelen ilk yarıda gelen golle maçın alev alacağını düşündüğüm için, öyle bir maç hayal ettiğim için yani 0-0 bir maç hayal etmiyorum ben ya da 1-0, o yüzden üste gidecek bir maç olarak görüyorum. Maç sonu biri kafasına yatmayanlar gollere gideceklere de 2.5 üst öneriyorum efendim. Onun dışında üçüncü maçımız Beşiktaş Erzurum mücadelesi saat 19'da oynanacak. Beşiktaş da tabi Alanya'ya karşı kaybetti. Sergen Yalçın 36 bin lira bir para cezası aldı. Biraz hakemlere, biraz MHK başkanına göndermeler yaptı biliyorsunuz. VAR'la ilgili ve hakemlerle ilgili konuştuğu için. Onlar da kupada Tarsus İdman Yurdu'nu yendiler. Erzurum'da Erokspor'u 5-1 ile geçti, hafta arasında kupa maçları oynandı biliyorsunuz. Beşiktaş Alanyaspor maçının telafisini yapmak isteyecektir Erzurum karşısında. Erzurum'un da başına Hüseyin Çimşir geldiğinden beri çok fazla Umutlu olduğum bir takım değil yani. Hüseyin Çimşir biliyorsunuz defansif anlamda bir oyuncuydu ve Trabzonspor'a da geldikten sonra Ünal Karaman'dan sonra bir başarı elde edemedi ve burada da çok başarılı olabileceğini sanmıyorum ben ve Beşiktaş'a karşı çok bir varlık gösterebileceklerini sanmıyorum. Büyük takımla oynadıkları için oyuncular ekstra bir performans tabii ki her büyük maçta olduğu gibi performans göstereceklerdir. Zaten Beşiktaş'ın da eksikleri olduğu için özellikle de defansta Rozier'in kart cezası olduğunu söyleyelim. Büyük etkisi olacaktır Beşiktaş takımı için diye düşünüyorum. Onun dışında Erzurumspor tam kadro gibi görünüyor. Burada Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Ben aynı Tottenham maçındaki gibi tarafa çok gitmem biliyorsunuz ama bugün güvenesim geldi yani. Varlara takılmazsak tabii ama yine de yanında goller için de tercih edecekleri alternatif tercih veriyorum. Beşiktaş'ın yine 2-1-3-1 civarında kazanacağını düşündüğüm için maç sonu 1-1.42'den değerlendirilebileceği gibi gollere gidecek arkadaşlara da önerim 2.5 üst olacaktır. Yine Beşiktaş'ın dediğim gibi defansındaki açıkları belki Erzurum motivasyonundan dolayı ve gol yedikten sonra açılacağını düşünüp bol bol hücuma çıkacağını düşündüğümden dolayı onlar da bir gol sıkıştırabilirler. O yüzden 2.5 üstü aynı orandan 1.42 orandan değerlendirebilir. Aynı fikirdeyseniz. Şimdi Wolfsburg-Stuttgart mücadelesine bir ideal tercih bir de sürpriz tercih vermeyi düşünüyorum. Wolfsburg iyi bir takım biliyorsunuz, özellikle hücum hattında oldukça iyiler. Bayern Münih karşısında da 1-0 öne geçmişlerdi hafta arasında. Daha sonra 2-1 kaybettiler mücadeleyi. Stuttgart'ta yine Union Berlin karşısında kendi sahasında 2-0 geriye düştükten sonra mücadeleyi bırakmadılar. Yine 2-2'ye getirdiler mücadeleyi. Bol gollü maçlar oynamaya devam ediyorlar. İçeride dışarıda yine gollerini atıyorlar. Stuttgart takımı da 3-4-2-1 sistemiyle oynuyor ve Wolfsburg'da 4-5-1 sistemiyle yine Weghorst'un ilerideki performansıyla birlikte iyi bir performans gösteriyor. Ama burada sanki yenişemeyecekler gibi, sanki maç 1-1 ya da 2-2'de kalacakmış gibi düşünüyorum ben. İki takımın birbirine gol atması normal sonuç olacaktır. Bir sakat cezalı da önemli görünmüyor herhangi bir şey her iki takımda. O yüzden ideal tercih bana göre karşılıklı gol var olacaktır 1.38 orandan. Ama onun dışında yüksek orandan da şöyle bir tercihim var benim. Wolfsburg'un maça hızlı başlayıp ilk yarıyı önde bitirerek daha sonra Stuttgart'ın daha önceki maçta da yaptığı gibi geriden gelerek beraberliği yakaladığı bir ilk yarı ikinci yarı tercihi sanki yapılabilir. Aynı fikirdeyseniz yine 1'den 0 tercihi yapılabilir sanki sistem kuponlarında ki ben hafta sonları iddaabilir uygulamamızda yine hem Android'den hem Apple Store'dan indirebileceğiniz iddaabilir uygulamamızda ilk yarı ikinci yarı tercihleri de hafta sonları yapmaya çalışıyorum. Bazen ilk yarıyı tutturuyoruz. İşte 1'den 0 desek 1'den 2 bitiyor ya da 1'den 1 bitiyor. Bazen ilk yarıyı tutturamıyoruz. Biz 1'den 2 diyoruz. O 0'dan 2 oluyor ama bazen de iki maç tutturup güzel paralar kazanmışlığımız oluyor. Bunu da 1'den 0 şeklinde bir deneme yapabiliriz. 11 oranı var. Dediğim gibi Wolfsburg'un öne geçip Stuttgart'ın yakalayacağı bir maç hayal ettiğim için 1'den 0 denenebilir.
Bir sonraki maçımız Atalanta-Roma mücadelesi. Saat 20'de oynanacak bu mücadelede Atalanta Juventus karşısında izledim. Oldukça da beğendim. Maç sonu sıfırımı da yine sistem kuponumda getirdi. Cumartesi günü bahsettiğim az önceki sistem kuponumda maç sonu sıfırı kazanmıştık oradan 3.40 orandan. Tabii o maçta şey de girdi oyuna, Papu Gomez de girdi. Biliyorsunuz teknik direktörle ilgili sorunlar olabildiğini hafta arasında söylemiştik Gasperini ile. Herhalde sorunlar çözülmüş ki sonradan girdi. İyi de performans gösterdi. Roma takımı da yine tam düşündüğümüz gibi Torino karşısında gollü bir şekilde kazanmayı başarmıştı. Baktığımızda Atalanta'da Pasalic'in sakatlığı var görünüyor. Roma'da herhangi bir sakatlık yok. Güne güzel, zevkli, tempolu bir maç olacaktır. Her iki takımın birbirine gol atması normal sonuç olacaktır. Maç üstte de gidebilir mi? Gidebilir. 2-1, 2-2, 3-2 gibi bir maç çıkabilir ama üst oranıyla, 2.5 üst oranıyla var oranı aynı olduğu zaman ben VAR'a gidiyorum biliyorsunuz. 1-1 geldi mi bizim işimiz bitsin diye. Ki üst olacağı zaman bir tarafın Atalanta'nın 3-4-0 ya da Roma'nın 3-4-0 kazanacağını düşünmediğim için, üstte de karşılıklı gollerle gideceğini düşündüğüm için karşılıklı gol var 1.32 orandan değerlendirilebilir gibi geliyor bana bu maçta. İnşallah varlara takılmadan güzel zevkli bir maç olur da gollerimiz gelir diyelim. 20.15'te Belçika'da yine Standard Liège Mouscron mücadelesi var. Mouscron liginin son sırasında ama yazık onlar da güzel çabalıyorlar. Son iki maçta da kıpırdanmaya başladılar. Beerschot'u mesela yenerek güzel bir sürpriz yaptılar. 3-1 gibi. Daha sonra Leuven'i yine kendi evinde 2-2 berabere kaldılar. O maçta da geriden gelerek 2-2'yi sağladılar. Dediğim gibi burada Standard Liège'de daha önce de anlattığımız gibi Kortrijk ve Gent maçında da almıştık. Gollü maçlar oynuyor. Kolay gol atabilen ama kolay da gol yiyen bir takım olduğu için Mouscron'da defansa çekilmeyeceğini düşündüğüm için bu alt sıralardan kurtulmak adına iki tarafta kazanmak için oynayacaktır. Deplasman takımında defansta bir tane cezalı oyuncu var. Standard Liège'de de yine defansta bir tane sakat oyuncu var ama yine gollü bir maç olacaktır. 2-1 2-2 ayarında diye düşünüyorum. Mouscron'un da golleriyle 2.5 üst 1.50 orandan tavsiye edeceğim bunu da kafanıza yatıyorsa diyelim. Bu 6. maçımızdı. 7. maçımıza geçelim. Tabi bugün 7 maç önereceğim ama tabi bir sürü maç var. Dediğim gibi iddaabilir.com web sitemizde de yine günün istatistik verilere göre çıkarılmış ve kendi çalışmalarımı da işin içine katarak çıkardığım 10, 12, 14 maç neyse yine sizler için çıkaracağım. Farklı liglerden de oradan da takip edebilirsiniz. Instagram'dan da takip edin bu tür uyarı bildirimler için diyelim. Burada da yine bir normal ideal tercihim, bir de sürpriz tercihim var. Lille Paris Saint Germain'i konuk edecek. Geçen maç biliyorsunuz Neymar sakatlanmıştı. Yine ilginç hareketler yaparken bazen de tabii rakipleri kızdırıyor bu yaptığı hareketlerle. Bazen sert dalıyorlar. Böyle bir pozisyonda yine sakatlandı herhalde, uzun bir süre olmayacak. Onun dışında zaten Sarabia sakattı, Marquinhos sakat ve Icardi sakat. Paris Saint Germain'de eksiklikler var. Lille takımı da tabii bizim lejyoner oyuncularımızın da performansıyla beraber Burak Yılmaz gibi, Yusuf Yazıcı gibi, Zeki Çelik gibi yine orada da iyi performans gösteriyor Lille. Araujo yine orta sahada sakatlığı devam eden ve Renato Sanches'le birlikte iki sakatı görünüyor. Onlar da Dijon'u Hafta içinde 2-0 yendiler ki yine Serdar'ın iddaabilir uygulamamızda bu maçı da maç sonu 2 olarak güvendiği Serdar'ın takımıdır Lille. Hatta Bordeaux maçında bile kendi evinde kale maçı olarak koydu 1.55'ten. Ben o kadar cesaret edip güvenip koyamadım mesela. Serdar koydu ve kazandırmıştı. Bu mücadelede de Paris Saint Germain'de biliyorsunuz en son Lyon maçında yine karşılıklı gol varımızı getirtemedi. Bir türlü gol atamadı. Golü yedikten sonra Lyon defansa çekildi. Paris'te bal yapmayan arı gibi bir şeyler yapmaya çalıştı ama olmadı. Bir türlü o gol gelmedi. Lyon'da 10 kişi kalmıştı son dakikada o mücadelede. Daha sonra Lorient'i yendi hafta içi 2-0'la geçti ama orada da rakibin 10 kişi olmasının da etkisi vardı tabi. Burada normal sonuç iki takımın da gol atması olacaktır. Karşılıklı gol var bu sefer. Gelebilir Lille çünkü hücumda iyi ama defansta yine açıklar verebiliyor. Paris Neymar'sız daha iyi oynadığını düşünürsek bana göre Neymar'sız daha iyi hücumda şey yapabiliyorlar. Çünkü Neymar'a attığın topu bir alacak, verecek, dönecek, iki çalım atacak diye ne kadar pozisyon geçiyor bazen. O yüzden Neymar'sız daha iyi oynayıp Lille'e gol atabileceklerini düşündüğüm için karşılıklı gol var. Normal tercih olacaktır ama sürprizde de maç sonu bir deneyebiliriz. Sanki Lille bu maçı hani 1-1-1 olur da daha sonra attığı golle ikinci yarıda 2-1 öne geçip öyle de tamamlar gibi geliyor bana. Aklımdan geçen skor 2-1 dediğim gibi Lille'in kazanacağı sürprizini de sistem kuponlarında ya da alternatif dediğim gibi sistem kuponlarınızda 3 oranıyla Lille kazanmasını da oynayabiliriz. 7 tane maç sizler için değerlendirmeye çalıştım. Sizler de beğenilerinizle destek verirseniz arkadaşlar 1000 like'ı bulursak, yani bir de cumartesi kötü geçtiyse pazar iyi geçer genelde. Öyle bir istatistiğimiz var ilginç bir şekilde ama şans tabii. Bazen cumartesi iyi geçtiyse pazar kötü geçiyor ama burada 1000 like'ı geçersek hepimizin kuponu tutsun inşallah diyelim. Beğenilerinizi, beğeni desteklerinizi bekliyoruz. Yorumlara da siz de mutlaka özellikle Beşiktaş maçıyla ilgili skor tercihinizi bekliyorum. Hepinize bol şanslar, hayırlı pazarlar diliyorum. Pazartesi videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.